Selamünaleyküm kardeşler. Dünya düz mü? Kur'an'a göre işte dünya düz mü falan gibi böyle bir söylem var. Yani ben de bu konuyu muhtelif ikide ele aldım. Yani dine itiraz sadedinde de ele aldım. Burası daha kısa bölümü. Yani Kur'an'a göre dünya düzdür meselesini ele almak kısa. Fakat bu düz dünya meselesinin bir de tarihi var. Yani bunun tarihini de incelemeye çalıştım görece. Dolayısıyla bunun bir bilim tarihi konusu açısından olarak da ele alınması lazım. Nihayetinde bence Kur'an'ın bu konudaki söylemini incelemek daha makul olacak. Dolayısıyla bugün bu meseleyi bir konuşacağız inşallah. Söylem aslında biraz şöyle. Kur'an'a göre dünya düz diyorlardı. Sonra bilim geldi, dünyanın yuvarlak olduğunu ispatladı. Bilim zaten bir şeyi ispatlayınca dindarlar da kıvırmaya başlar. Din değişti bunun sayesinde. Siz işte ancak kurtarmak için böyle şeyler söylüyorsunuz gibi bir sadette kullanılır. Şimdi biz bu tarz videoları çekince şöyle bir şey oluyor. Hayır biz böyle demiyorduk. Yo böyle diyordunuz. Yani yıllardır ben takip ederim. Yıllardır böyle söylüyorsunuz. Şimdi ben meseleyi detaylı bir şekilde ele aldıktan sonra bu itirazın absürtlüğü ortaya çıktıktan sonra biz böyle diyor diyordunuz. Yani hatta işte kıvırmayın, din değişiyor. Bütün tarih anlatınız bunun üzerine kurulu. Dolayısıyla inceledikten sonra böyle bir şey olmasın. En azından şu an kanaatinizi verin yani kendinize. Diyor muydum demiyor muydum diye. Peki şimdi birincisi itirazı ele almadan önce yani ben şunu seviyorum muhtelif kitap serisi içerisinde. Ya bir itiraz var. Aslında bu itiraz mesela falan alim yuvarlak dedi deyip geçilebilir. Yani falan falan alimler yuvarlak dedi. Kur'an'a göre böyle bir şey yoktur gibi bir şey deyip geçilebilir. Ben böyle bir cevap da kitap hacmini oldukça kısaltır. Ama ben muhtelif serisi içerisinde hem konuyu tetkik etmeyi seviyorum. Yani tahlil etmeyi seviyorum gerçekten. Bu düz dünya konusunun mazisi nasıl? Çünkü mesela şöyle bir söylem de var. Atıyorum adam çok yaygın değil ama düz dünyacılar var. Diyor ki işte işte küresel bilmem neler, işte dünyanın yuvarlak olduğu gibi bir yalan söylediler. Herkes de buna inanıyor. Bilim denen puta tapıyorsunuz. Siz buna karşı duramadığınız için dünyanın yuvarlak olduğu gibi bir söyleme gidiyorsunuz diye mesela atıyorum. Düz dünyayı savunan bir adam da kullanıyor konuyu. Dolayısıyla bu meseleyi böyle bir tarihiyle, hatta itirazı edenin tahliliyle, yani bunu da yapmayı seviyorum. Yani itirazı yapan adam nasıl düşünüyor? İşte bilgi düzeyi nasıl? Bunu tahlil etmek güzel oluyor. Şimdi itirazı ele aldığımızda gördüğümüz ilk şey şu. Eskiden bilinmiyordu, sonra keşfedildi ve söylem değişti. İlk çıkacağımız şey şudur. Bu itirazı yapan kişi bilim tarihi bilmiyor. Hiç bilmiyor. Yani sıfır düzeyinde. Çünkü o sanıyor ki mesela Kopernik devrimiyle bulunan şey dünyanın yuvarlak olduğuydu. Yani Kopernik'ten önce dünya düz sanılıyordu. Kopernik devrimiyle dünya yuvarlak olduğu anlaşıldı. Kopernik devrimi bununla hiçbir alakası yok. Kopernik devrimi güneşin merkezde olduğunu, dünyanın ki o şeyin güneş sisteminin merkezinde olmadığını bulunduğu şey. Kopernik'te, Kopernik öncesindekilerde, Kopernik sonrasındakilerde dünyanın yuvarlak olduğunu biliyorlardı. Ya bu şu demek aslında. Ben bilim tarihine dair hiçbir şey bilmiyorum. Eğer böyle bir itirazı bir kere dillendirdiyseniz bunu ikrar etmeniz gerekir. Bilim tarihine dair hiçbir şey bilmiyorsunuz. Dolayısıyla bunun doğal başka sonuçları var. Şimdi tahlil etmeye devam edelim itirazcıyı. Tamamen yanlış çünkü Ptolemaios kozmolojisinde, yani Kopernik öncesi kozmolojide, ki bu bin üç yüz yıl boyunca devam eden yaklaşık bir kozmoloji, belki daha uzun da söylenebilir. Dünya yuvarlak. Bunda bir ihtilaf yok. Demek ki ne? Sen Ptolemaios kozmolojisinde bilmiyorsun. Bilim devrimi dediğimiz şey. Bak şimdi tahlil etmeye devam ediyorum. Yani itirazcıyı tahlil ediyorum. Bilim devrimi dediğimiz şey en ana merkezde fizik, bu fizik değişimdir. Kopernik devrimi merkeze alınır yani. Sonrasında Kopernik'in artçıları işte Galile, Kepler, Newton diye gidiyorsun diyelim. Sen bu olayı bilmiyorsan Yani bu olayın öncesinde neyin değiştiğini bilmiyorsan, dolayısıyla bilim devrimi denen şeyi de bilmiyorsun. Ek sonuç. Yani bunlar çok zorlama sonuçlar değil, değil mi? Yani önceki kozmolojiyi bilmiyorsun, sonraki kozmolojiyi bilmiyorsun. Dolayısıyla değişimi kavrayabilecek bir formasyonu yok. Bir tık ileri gidelim. İtirazcıyı tahlil etme sadedinde. Sen bilim devrimi denen şeyi bilmediğinde bilim denen şeyi biliyor musun? Yani bilim nedir diye sorsam. Yani bu kelimenin kullanımı mesela atıyorum on dokuzuncu yüzyıl falan diyebilirsin de. Nihayetinde şekil alması, üzerine konuşulan o detayları bu devrimler sayesinde ortaya çıktı, sistematikleşti bu dönemlerden sonra. Yani daha ileri atılabilir tabii dönemler de. Dolayısıyla sen bilim nedir sorusuna da cevap verme formasyonuna sahip değilsin. Ama bilim din çatışkısıyla din çürütüyorsun. Bak burada kişi kendi yetersizliğini aslında fark etmeli. Böyle bir itiraz sunuyorsa kişi kendi yetersizliğini fark etmeli. Ben bilim denen şeye dair hiçbir şey bilmiyorum demeli. Bilim nedir? Bilim devrimi nedir? Bilim tarihi nedir? Hiçbir şey bilmiyorum demeli. Bu ilk varılması gereken nokta burası. Hatta bunun bir tık daha ilerisine gidelim. Şimdi bu söylem söylenildiğinde nasıl bir düşünce var? Bir kültür tarihi anlatısı bu aslında. on dokuzuncu yüzyılda oturtulmuş bir kültür tarihi anlatısı. Şöyle, bilim var, karanlıklar var, dine ait alanlar. Bilim geliyor, ışıldatıyor oraları. Işıldattıkça karanlıklar geri çekiliyor. Din değişmek zorunda kalıyor. Çünkü bilimin doğru bilgisi, hakikat bilgisi geliyor. Din değişmek zorunda kalıyor. Aslında oturduğu yer bu kültür tarihi ezberinin devamı. Yani aslında senin kültür tarihi veya işte din hakkındaki görüşlerin büyük oranda bu kültür tarihi anlatısına dayalı. Ama sen bilim tarihini bilmiyorsun. Dolayısıyla bu değişimi de tahlil edebilecek birisi değilsin. Sen burada bir slogan sahibisin. Bu sloganın prestijli olduğunu zannediyorsun. Prestijli olduğu için tekrarlıyorsun. Bu böyle bir itirazı sunanın yapılabilecek tahlili budur. Bu bir karakter analizidir. Böyle bir itiraz sunuyorsan da kendini değiştirmelisin. Değil mi? Şimdi biz meseleyi bilim tarihi açısından önce bir tahlil edelim. Sonra Kur'an açısından da tahlil edeceğim. Ee, ve devam edeceğiz inşallah. Ha şunu da söyleyelim. Mesela düz dünyacılar içerisinde işte İslam'ı bozuyorsunuz, işte bilimle falan. Yaklaşık eş düzey bilim, bilim tarihi bilginiz var. Yani düz dünyacılar da bir kısmı, hepsi de değil, bir kısmı sanıyor ki Kopernik devrimiyle dünyanın yuvarlak olduğu bulundu. Böyle bir şey yok. Çok eskiden beri biliniyor dünyanın yuvarlak olduğu. Dolayısıyla eşit düzey bir bilim tarihi bilginiz var aslında. Düz dünyacıların bir kısmıyla diyeyim çünkü hani ben biliyorum diyen düz dünya çıkarsa o ayrı. Ama bu itirazı sunanın <laughs> başka bir ihtimali yok. Peki dünyanın düz olmadığı ne zaman öğrenildi? Yani dünya yuvarlaktır görüşü ne zaman ortaya atıldı? Şimdi ben bunu bir kronolojik çalıştım. Gerçekten Araplar çok ilginçler bu konuda. Ben meseleyle ilgili yazacağımı yazdım. Ondan sonra bir eser buldum şeyde, Arapçada. beş yüz elli sayfa şey yapmış. Bulabildiği her görüşteki işte felsefeci vesaire kişilerin tarihte dünya düz mü diyor, yuvarlak mı diyor diye beş yüz elli sayfalık bir nakil kitabı yazmış. Gerçekten bu tasnif şeyleri bir hastalık düzeyinde Arapların. <laughs> Ya oturmuş yazmış adam tek tek. Ee, büyük oranda oradan da faydalandım. Dipnotlarını verdim, isteyen bakabilir. Öncelikle şu Yunan öncesi toplumlarda karışık. Mesela Babil'de düz olduğu söylemi, yani düz diyen de var. Babiller düz olduğuna inanıyordu. Yuvarlak olduğuna inanıyordu diyenler de var. Karışık biraz. Ee, bunun dışında Mısır hakkında genel kanaat şey, yuvarlak olduğuna inanılıyordu. Yunanlılara geldiğimizde, yani bu Mısır dediğim antik, antik Mısır. Yunanlılara geldiğimizde presokratik, yani Sokrates öncesi filozoflara bakıldığında düz veya başka şekiller söyleyen filozoflar görüyoruz. Fakat Pisagor, Parmenides, Sokrates, Platon, Aristoteles'ten sonra yuvarlak olduğu çok az tartışılıyor. Yani yuvarlak olduğunu kabul ediyorlar artık. Ne zaman?
Antik Yunan döneminde. Ve burada çok ilginç bir şey var. Bu benim kanaatim. Ben zannediyorum ki bunun Mısır etkisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu filozofların tamamı, özellikle Sokrates ve sonrası filozoflar, mesela Platon'un, Aristo'nun Mısır'dan çok etkilendiğini biliyoruz. Bunun bir geometri alt dalı olduğunu biliyoruz. Oralara eğitime gittiklerini, geldiklerini, oradaki matematik bilgiyi övdüklerini biliyoruz. Pisagor'un böyle seyahatleri olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu muhtemelen Mısır'dan alınma bir bilgi. Sokrates öncesinde Mısır etkisi muhtemelen daha az olduğu için bu benim çıkarımım. Babil'deki görüş muhtemelen devam ettiriliyor diye tahmin ediyorum. Bu bir tahmin sadece. Her neyse. Dolayısıyla biz Platon dönemlerinden sonra dünyanın düz olduğu ile ilgili pek fazla bir şey yok. Genel olarak yuvarlak olduğu kabul edilmiş, müsellem bir durum. Her ne olursa olsun Helenistik döneme gelindiğinde, yani yaklaşık iki yüzlü yıllar milattan önce gelindiğinde artık dünyanın düz olduğundan ziyade çevresini hesaplamaya çalışıyorlar. Eksen eğimini hesaplamaya çalışıyorlar. Mesela Eratosthenes dünyanın çevresini ve eksen eğimini hesaplamaya çalışıyor. Yine Amasya civarında yaşayan Strabo, ki coğrafyası önemlidir, klasik bir eserdir yani. Bu görseli kullanarak dünyanın yuvarlaklığını gösteren bir şey, gemi görseli işte. Böyle bir görsel ta Strabo döneminde bile var. Peki bu bilgi Batlamyus kozmolojisi dediğimiz Kopernik öncesinde tarihi domine eden, milattan sonra yüz yetmişte yaklaşık kurgulanması, yani bin üç yüz yıl şeyden önce Kopernik'ten sistematize ediyor bu, bu bilgiyi. Ve yuvarlak zaten burada. Bundan sonra da zaten çok böyle hani ufak tefek revizyonlar olsa da Batlamyus kozmolojisinde böyle radikal değişiklikler Kopernik'e kadar tamamen baştan aşağı değişiklik yok. Dolayısıyla Batlamyus kozmolojisine göre eğitim alan herkes, ki İslam coğrafyasında öğretilen kozmolojide bu, dünyanın yuvarlak olduğunu düşünüyor. Mesela bazen şöyle oluyor. Ben birkaç forumda gördüm, İngilizce forumda. İşte mesela Hristiyanlar dünyanın düz olduğuna inanıyordu gibi. Bu da doğru değil. Yani mesela Hristiyanlar içerisinde var mesela atıyorum Lactantius dördüncü yüzyılda yaşamış. Bu mesela düz diyor. O kutsal kitaptan çıkardığı bir çıkarımla söylüyor bunu. Ama Hristiyanların genel görüşünü lanse etmez bu. Çünkü Hristiyanlar da eğitim aldıklarında Ptolemaios kozmolojisine göre eğitim alıyorlar. Mesela Kopernik normalde biliyorsunuz şey, kilise papazı ve hani devrimden önce aldığı eğitim Batlamyus kozmolojisine göre zaten. Dolayısıyla burada bir şey yok. Hristiyanlara da böyle bir görüş nispet etmeye ihtiyacımız yok. Çünkü doğru değil yani. Kültür tarihi açısından doğru bir çıkarım değil. Herkes biliyor yaklaşık. Peki İslam alemine geldiğimizde. İslam aleminde ben baktım, yani sıraladım. Çünkü şöyle, bütün alimler bu konuda görüş belirtmiyor. Yani atıyorum her birisi işte tefsir kitabı yazarken dünya düz mü yuvarlak mı, işte fıkıh kitabı yazarken tartışmıyorlar doğal olarak. En azından benim baktıklarım içerisinde bulabildiğim, yani ismini kayıtla bulabildiğim e, sayayım. Yani yüz yıl yüz yıl dizdiğimde ilk altı yedi yüz yılı listelemeye çalıştım zaten sadece. Burada mesela Cabir bin Hayyan, Harizmi, Fergani, Kindi, Ebubekir Razi, Farabi, İbn Sina, İbn Heysem, Biruni, İbn Hazm, Cüveyni, Gazali, İbn Tufeyl, e, İbnül Cevzi, Fahrettin Razi, Nasiruddin Tusi, Beydavi, Ebu'l Berekat Nesefi, Takiyüddin İbn Teymiye, Ebu Hayyan el-Endülüsi, İbn Kayyım, İbn Haldun ve Cürcani. Bunlardan buldum direkt yani yuvarlak şeyini. Daha ilginci yani burada çünkü bir de her birini tetkik etmek çok zor. Mesela biz şuna bakarız. Müfredat bu mu? Evet, bu zaten müfredat. Müfredat Ptolemaios kozmolojisi zaten. Dolayısıyla <laughs> İslam'a göre dünya düzdü. Yani bu çıkarımın kaynağı ne? Yok yani bunun kaynağı. Peki devam edelim. Mesela Hicri dört yüz elli altı yılında vefat eden İbn Hazm diyor ki kendisine ilim adamı denilen Hiç kimsenin dünya, yani şu şekilde böyle kendisine ilim adamı denilen hiç kimse dünyanın yuvarlaklığını inkar etmez. Hicri dört yüz yetmişlerde yaşıyor. İşte miladi binler, binli yıllar, bin yüzlü yıllar gibi düşünebilirsiniz. Ki İbn Hazm'ın bu görüş, yani bu şeyi icma naklidir bu. Bütün Müslüman alimler bu görüşte diyor yani. E bu buna mesela bence itiraz edilebilir mi? Bakalım şöyle bir. Erken dönemde çok az istisnası var. Yani neredeyse İbn Hazm da yakalıyor komple şeyi. Çünkü İbn Hazm hem bir mezhepler tarihi yazarıdır. Farklı farklı fırkalar üzerine El Fasıl diye meşhur bir mezhepler tarihi kitabı var. Tarama şeyi geniş bir adam yani. Dolayısıyla İbn Hazm bir icma iddiasında bulunuyor. Bütün Müslüman alimler yuvarlak diyor diye. En azından çok erken dönemli. dördüncü yüzyılda öncesine dair büyük bir atıf bu. Çünkü o kitapların da büyük bir kısmı elimizde yok. Yani dört yüzden önce yazılan kitapların hepsi elimizde olmadığı için İbn Hazm orayı tarayıp böyle bir iddiada bulunması önemli. Bunun dışında mesela İbn Cevzi beş yüz doksan yedide yine icma naklediyor. Bütün Müslüman alimler bu görüşte diye. Onun dışında İbn Teymiye de yaklaşık yedinci sekizinci yüzyılda yine icma naklediyor bu konuyla ilgili. Dolayısıyla genel olarak bakıldığında böyle tek tek alimlerden de bir şey bulmaya gerek yok. Belli aralıklarla gerçekten böyle bunlar ansiklopedik alimlerdir. Özellikle İbn Hazm gibi, işte İbn Cevzi gibi, İbn Teymiye gibi bu adamın kitap sayısı da çok fazla. Taramaları da geniş yani. Bu adama icma naklediyorlar. Bu icma iddiası özellikle çok doğru değil benim kanaatim. Çünkü biz istisnalarını buldum ben birkaç tane. Yani bütün Müslüman alimler mi bu görüşte? Hayır, istisnaları var. Mesela benim tespit ettiklerim Abdülkahir Bağdadi düz diyor. Bunun dışında İbn Atiye, Kurtubi, Hazin, Maverdi ve Suyuti buldum. Düz diyen. Suyuti de mahallin, mahalli de olabilir. Celaleyn tefsirinde geçiyor ama tam şeyini hatırlayamadım. Mahallinin de olabilir. İki kişi yazıyorlar o tefsiri çünkü. Celaleddin Suyuti ve Celaleddin Mahalli. Mahalli'nin yazdığı kısımda mı, Suyuti'nin yazdığı kısımda mı onu da kontrol etmedim. E, dolayısıyla beş altı tane alim var. Bu alimlerin ortak özelliği şu. Abdülkahir Bağdadi hariç hepsi müfessir, tefsir yazan kişiler. Şu videoda ben bu konuyu uzunca anlattım. Buna bakabilirsiniz. E, dedim ki orada bir bilimsel konuyu böyle sadece lugat üzerinden çıkarımla Kur'an'dan çıkarmak çok doğru sonuçlar vermez. Bu alimlerin büyük oranda müfessir olmasının şeyi de bu. Ya dünya düz diyor çünkü muhtemelen coğrafyaya dair bilgisi yok ama Kur'an ayeti üzerinden de lugat olarak bir şeyler çıkarmaya çalışıyor ve bir kanaat serdediyor. E, hatalı kanaat Allahu alem. Dolayısıyla beş altı tane alim en azından var. E, mesela bunu istismar edenler olur şeyde. <laughs> Yani böyle bir okuyup da mesela Müslümanlar arasında dünya düz kardeşim falan diyen bir tip bulamazsınız. Mesela ben şey hatırlıyorum. Katıldığı bir şeyde programda işte Abdülkahir Bağdadi diyor ki ehl-i sünnet olmanın şartlarından birisi dünyanın düz olduğuna inanmaktır. Bunu da şimdi aklıma geldi. Bir teyit etmek lazım. Abdülkahir Bağdadi'nin kitabındaki direkt lafza bakmadım. Böyle bir şarttan bahsediyor mu yoksa sadece düz mü diyor? Bir bakmak lazım da. Yani sanki böyle bütün ehl-i sünnet alimlerin görüşleri buymuş ve Abdülkahir Bağdadi böyle deyince de bütün olay çözülüyormuş gibi. Ya bu çok mesela manipülatif bir kullanım aslında. Anladın mı? Yani oradan bir şey buldum ama çok şaşırtıcı. Hemen bunu kullanayım ve bir kültür tarihi yazayım. Bunun üzerinden kültür tarihi yazamazsın. Kültür tarihi böyle bak. Bu şekilde yapılır kültür tarihi. Bu adamlar Ptolemaios kozmolojisiyle zaten müfredat alıyorlardı. Eğitimleri böyleydi yani. Peki hatta bunlar içerisinde mesela Gazali direkt bu konuları tartışmayın diyordu hatırlıyorsanız. Yine o videoda konuştuk. Gazali dedi bu, bunlarla bu konuları tartışmayın. Dünya düz mü yuvarlak mı falan gibi konuları tartışmayın. Tabi olun yani şeye.
Öyle dinle bunu çatıştırmayın diyordu. Peki devam edelim. Yani peki biz burada şunu söylemiyoruz. altı yedi kişi söyledi, e, o zaman din yanlıştır. Ya bunu söyleyemezsin. Bir din gelecek ve hiç kimse onu yanlış anlayamayacak. Bir dinin doğru olması için kimsenin onu yanlış anlayamaması şarttır. Böyle bir şartı ispat etmen gerekir. İspat edemeyeceğin için böyle bir iddia batıl olur. Ama kahir ekseriyetin e, tavrını göstermesi açısından önemli bu. Peki bu e, konu Kur'an üzerinde nasıl tartışılıyor? Yani Kur'an ayetlerinden nasıl tartışılıyor? Genellikle yani çok pek çok ayetten delalet çıkarmaya çalışıyorum ama en sık kullanılan şu. اَلَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ فِرَاشًا وَالسَّمَاءَ بِنَاءً. O size yeri bir döşek yaptı. Döşek tabiri şey, düzlük ifade ediyor gibi. Düz diyen işte bu müfessirler bu ayete genelde yorum olarak yazmışlar bunu. Biz de buradan müstakil taradığımız için çıkarabildik yani bunları <laughs> tefsirden. Ee, hatta Beydavi gibi ve benzeri müellifler bunu tevil ediyorlar. Hayır buradan dünyanın düz olduğu çıkmaz falan diye. Aslında benim söylemek istediğim, tam anlatmak istediğim bir önceki videoda, e, şu işaret ettiğim videoda anlatmak istediğim şeye çok güzel bir örnek bu. Şimdi mesela yeri bir döşek yaptık diyor. Döşek nasıl bir şey? Düz bir şey. Hayır, o zaman dünya düzdür. Bak bu bir çıkarım, değil mi? Doğru bir çıkarım mı? Mesela ayetin ilk maksadı ne? Ayetin ilk maksadı şu. Ben şu an oturduğumda, yeryüzüne baktığımda düz bir şey görüyorum, değil mi? Yani mesela eğimli bir şeyin üzerinde tutunmaya çalışmıyorum. Düz, rahat edebileceğim. Bundan dolayı hayatımı zorlaştırmayan bir yerin içinde yaşıyorum. Bu Allah'ın bir nimetidir. Ayetin anlattığı ilk şey bu. Temel mesaj bu yani. Bunun altında sen diyorsan ki bu dünyanın düz olduğuna işaret eder. Bu çok zanni bir yorum. Bu zanni bir yorum. Hani diyordum ya ben geçen Kur'an bilim tartışmasında zan zan tartışması olur. Buradan çıkan şey zannidir. Karşısındakiler ne getiriyor ayet-i celleden? Kevvirul leyla alen nehar. O geceyi gündüzün üzerine döndürür. Buradaki yukevvir kelimesi Türkçe'de geçen küre kelimesi aynı kökte. Tam döndürmek ve yuvarlaklık ifade eden bir kelime. Karşılarındakiler de bu ayetten delil getiriyorlar. Şimdi bizim burada maksadımız şey değil. Kur'an işte ayetlerini birbirine çarpıştıralım ve lugat olarak buradan bir bilimsel çıkarımda bulunalım. Bu bence şey değil. Ayetler üzerinden lugatla çözülebilecek bir mesele değil. Konu bilimsel olarak net. Ve dolayısıyla biz niye ilk ayetteki zannı tercih edelim, ikinci ayetteki zannı tercih ederiz? Bu çok daha benim en azından usul olarak makul bulduğum bir usul. Fakat burada dikkat edilmesi gereken bir yön var. Ki bu önemli bence. Biz genelde şunu görürüz. İslam alimlerinin tartışmalarında, özellikle fıkıh tartışmalarını falan okumaya alışkın olanlar bunu bilecekler. Böyle bir lafızda şey varsa, gidilebilecek yerler, tartışılabilecek noktalar varsa bizim alimlerimiz envai çeşit görüş ortaya koyarlar. Yani orada çünkü bir fikri hürriyet var ve envai çeşit görüş ortaya çıkar. Değil mi? Yani yedi görüş, sekiz görüş görürsün bir konuda. Değil mi? Ama burada mesela aslında lafız olarak baksan, bence lugat olarak gitsen ilk ayetin delaleti bence daha güçlü bana kalırsa. Yani ikinci ayetin delaletin de ki en fazla eşit. Niye alimler kabak gibi ikiye bölünmedi? Bak gör, icma iddiaları gördük. beş altı tane de istisnai alim gördük. Yani beş altı istisnai alim deyince insanlar, Müslümanların on tane yüz tane alimi var sanmasınlar yani. bin tane alim varsa beş altı tane istisnası var. Neden kabak gibi ikiye bölünmediler? Bak bu meseleyi lugat üzerinden çözüyor olsalardı, yani bu konuya yaklaşımları sadece lugat üzerinden olsaydı, bugün pek çok Müslümanın dindarlık sandığı şekilde, bunu dindarlık sanıyorlar çünkü. Sadece lugattan şey olsaydı bence yarı yarıya bölünürlerdi. Çünkü ayetlerin delaleti arasında çok büyük bir fark yok. O zaman şunu anlıyoruz biz. Bu Müslüman alimlerin kafasının kenarında her zaman dönemin bilgisi var. Çünkü dönemin bilgisi tartışılmaz bir şekilde dünyanın yuvarlak olduğunu söylüyor. Coğrafyadan biraz anlıyorsan O zaman ne yapıyor lugatı? Lugata bunu dahil ediyor ve güçlendirici bir delil olarak alıyor. Aslında bu adamın background'unda tam olarak benim anlatmak istediğim bilimsel bir konu doğru ya işte güncel bir bilgi ise bu zaten yoruma dahil olur diyorum ya. Yoruma dahil olmuş. Bunu mesela biz söylediğimizde şey sanıyorlar işte. Bu modernist bir tavır, işte yeni icat edilmiş bir tavır, dinle bilim çatışmasının hiç alakası yok. Bak burada tamamen yarı yarıya bölünürdü. Tamamen aynı şekilde düşünüyorlar yaklaşık. Ha bunu böyle söylememiş olabilirler, sistematize etmemiş olabilirler ama görüntü bu. Çünkü ayetlerin lugavi delaletine baktığında konu bu kadar rahat çözülecek bir konu değil. Dolayısıyla bu meselelere her zaman coğrafya biliyorsan coğrafya içerisinden de delil getireceksin. Nihayetine gelecek olursak sorulacak soru nedir? Kuran düz diyor mu? Kuran dünya düz diyor mu? Hayır, Kuran öyle bir şey söylemiyor. Kuran öyle bir şey söylemiyor. Peki Müslüman alimler düz diyor mu? Çok istisnai bir azınlık hariç tamamı, üç dört tane icma iddiası okudum. Tamamı dünyanın yuvarlak olduğunu söylemiş. Peki bununla bir din çürütülebilir mi? Çürütülemez. Peki buradan çıkarabileceğimiz total sonuç ne? Yani din çürütmesi zaten bu işin basit kısmı. Diğerinde Kuran ve yorum ilişkisine dair aslında bayağı bir şey veriyor, done veriyor bu konu. Bunun dışında bilim tarihi, işte itirazcıların ve mesela o kültür tarihini böyle sürekli tekrarlayan insanların aslında sandıklarının çok aksine, meseleleri çok basit düzeyde bile bilmediklerini gösteren güzel bir örnek olduğu kanaatindeyim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Selamünaleyküm.